Merhaba arkadaşlar, Carrefour marketlerde 30 Nisan 13 Mayıs tarihleri arasında geçerli Anneler Günü'ne özel indirimli mutfak ürünlerine birlikte bakalım. Paşabahçe ve Borcam ürünlerinde %40 indirim var. O zaman neler varmış bakalım. Başucu sürahi seti iki farklı modeli var. Sürahisiyle bardağı 19.90. Paşabahçe'den şeffaf akrilik kapaklı su takımı var. Bu da 32.90. 7 parça arkadaşlar bu arada, 6 tane bardağı var bunların. Çay seti 12 parça iki farklı modelde 29.90. Meşrubat bardağı soldakiler üçlü olarak satılıyor 15.90. Sağdakiler de su bardağı arkadaşlar. Onlar da 14.90'a düşüyor. Anneler Günü hediyeleri alternatifi için bence güzel şeyler bunlar. Meşrubat bardağı 15.90. Su bardakları sağdakilerse 13.90. Bunlar hep arkadaşlar üçlü olarak satılıyor. Ama şu kahve yanı su bardakları altılı 15.90. Normal su bardağı üçlü 15.90. Silikon kapaklı karaf var. Paşabahçe'den iki farklı deseni var. 12.90 700 cc hacminde. Bu da Kütahya Porselen'den ekose desenli yemek takımı 24 parçalık bu şık ürün 174.90. Kütahya Porselen'den ekose desenli çay kahve seti. Eğer hediye isterseniz iki kardeşseniz biriniz yemek takımını alın, biriniz çay kahve setini alabilirsiniz. 69.90. Ekose desenli kahve takımı var. Yine arkadaşlar aynı Kütahya Porselen markalı 12 parça 54.90. Kütahya Porselen'den Vera Nil yemek takımı mat fileli 139.90 18 parça. Kütahya Porselen Vera Fly yemek takımı krem mat fileli 18 parça. Bu da şık bir ürün aslında. Duruşuna baksanıza sofrada. 169.90. Kütahya Porselen Zümrüt kahve takımı 12 parça 6 fincan 6 tane de tabağı 69.90. Keramika ürünlerini ben gerçekten çok seviyorum. Daha öncesinde de videosunu paylaşmıştık sizlerle. Ege çiçek desen tabak çeşitleri mesela 6,5 lira. Büyük olan 8,5 lira. Daha da büyük olanı pasta tabağı 9.90. Diğer küçük olanlar var arkadaşlar. Onlar da 2.90. Bu da arkadaşlar yonca çatal kaşık bıçak seti 69.90 18 parça. Hisar markasından Neptün düdüklü tencere. Evet mesela Galaxy serisi geliyor A101 ve BİM mağazalarına ama Carrefour'a Neptün serisi 6 litrelik bu güzel düdüklü tencere 329.90. Hisar Vezüv Multi Granit kapaksız tava seti 109.90. Hisar Vezüv Multi Granit kapaksız sahan seti var. Gördüğünüz 3 tane sahan 99.90. Hisar heybeli çaydanlık takımı 169.90. Biraz aile boyu denilebilir. Büyük bir ürün. Bu da arkadaşlar Fethiye serisi çatal, kaşık, bıçak takımı var mesela. Çay kaşıkları altılı 29.90. Daha sonra tatlı çatal kaşıkları var 39.90. Yemek bıçakları var 44.90. Paşabahçe incebel çay bardağı altılı 16.90. Paşabahçe'den Toros serisi su bardağı altılı 10.90.
Yine Paşabahçe ürünü Üsküdar çay takımı 18.50 12 parça. Borcam'dan ikili kare tepsi böyle büyük ve küçük olmak üzere 42.90. Linka meşrubat bardağı üçlü 13,5 lira. Bu arada anneler günü ürünleri bunlar ama çeyizlik düşünen hanımefendiler, genç bayanlar da mutlaka değerlendirebilirler bu güzel fiyatları. Borcam'dan oval tepsi 32.90. Borcam'dan dikdörtgen tepsi var. O da 54.90, bayağı bir büyük arkadaşlar yalnız bu. 40'ı 27 santim. Paşabahçe frigo sürahi kırmızı kapaklı 9.90. Küçük yalnız bu. Yarım litreden birazcık daha fazla. Lava tencere ve tava çeşitlerinde biliyorsunuz lava döküm tencere ve tava yapar. %25 indirim varmış bunlarda. Ayrıca tefal tava ve tencerelerinde de %25 indirim var Carrefour'larda. Mehtap'tan desenli karnıyarık pilav tenceresi 26 santim genişliğinde 49.90. Rengi biraz daha farklı olabilirdi sanki. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiğiniz ürünleri yorumlarda mutlaka paylaşın. Tecrübelerinizi de paylaşın ki almayı düşünen abonelerimiz kendilerince bir fikir oluştursunlar. Kobalt metal kavanoz 1.8 litrelik olan 27.90, 1.4 litrelik olan 24.90, en küçüğü 900 cc 21.90. Son ürün de buydu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.